Telefon alacağım. 380 çikolataydı. 125 mega cinsel. Hans Frili Hans. Abunu tutlu.
Özge bunu tut.
Dikkat! Bu video gülme krizine sokabilir. Inner Voices başlıyor.
Telefon alacağım. 380 çikolataydı. 125 mega cinsel. Hans Frili Hans. Abunu tutlu.
Özge bunu tut. Tut bunu Özge, tut, geliyorlar bana Özge.
Kız sen ne kadar çaçar olsun ya. Vallahi bu adam senden bıkmıştır. Watch out! Biraz gez.
Barcelona mı?
Ha.
Ne, Barça maçı falan mı var?
Seni bir parçalarım. Bir parçalarım Mesut, bir araya getiremez.
Dedin.
Teyze!
Bağırma çocuk adam, bağırma be.
Sana diyor ha. Diyor sen ne dedin? Ha bu diyor.
Bağırma.
Ha.
<clears throat> Dedim ki efendim, pakete fazla aldanmamak lazım. İç görünüş de önemli. Mesela görgü, eğitim dedim.
Eğitim? <laughs> Eğitim demişken şimdi Bilal'cim sana soracağım sen yüksek yaptı mı diye ama senin yüksek yapmaya boyun yetmez.
Mesut sen benimle barışmaya geldiğin yerde iş toplantısı mı ayarladın? Bak, senin şu beğenmediğin adam var ya, senden sevgili olarak da, karakter olarak da kat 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 üstün.
Kat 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 kız. Kaçak kat bu, kaçak kat. Sakın bak, sakın havlayarak üstüme gelme.
Seni yerim.
Oğlum vallahi
Kız, kızilli.
Ya yok mu bir gazete kağıdı vurayım şunun burnunun üstüne ben. Vallahi çakarım anla topu. Ay.
Kendisi tost seviyor. Kaşarlı.
Ya bana kalp şeklinde kavurmalı tost yaptı. Ne kadar romantik değil mi?
Yabancı damat, gerçekler yaban köpeği. Hav hav hav.
Bize! Bu kolundaki bilekliğin çapını hiç beğenmedim. Benim sözümün teyzesinin bileğine yakışmıyor. Dur bunu çıkar.
Ay!
Sen bunu çıkar.
Ay!
Bunu çıkar at hasırdan. Yanına da böyle altın renkli telefon alacağım. Şıklık olsun de. Al onu eline. Onu eline al. Ben şimdi senin yerine arttırıyorum. 700 milyon. Oo, o zaman ben kaybediyorum. O zaman benim arttırmam lazım. 800 milyon.
Ah! Aa, deli!
800 milyon dendi.
Deli!
İzlediğin için teşekkürler. Daha fazlası için beğen, abone ol.